Evet, futbol nihayetinde sadece bir oyun ve hayatta daha önemli şeyler de var.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Tabii önümüzdeki 2 saat hariç şu an önemli olan tek şey bu karşılaşma. Ne gürültü ama dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor. Atmosfer kesinlikle hazır. Aksiyon başladı bile. Fabio Cannavaro neden Berlin Duvarı lakabıyla anıldığını anlamak hiç zor değil. Savunmayı yeniden moda haline getirdiğini de söylemek mümkün.
Evet, öyle de denebilir. Başarılarıyla savunma oyuncularının hak ettiği takdiri almalarını sağladığı kesin. Ki bu sonuna kadar desteklediğim bir şey.
Benim de öyle. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Güzel paslar. Pirlo topla buluştu. Net ve isabetli paslar. Lionel Messi. Pas isabetsiz. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Aradan bir pas. Andres Iniesta. Pele. Messi. Kaleyi gördü. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. İki takımın da ilk önceliği pozisyon vermemek diyebiliriz. Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Beklentisi büyüktü. Hayal kırıklığı normal.
Makelele. Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Pirlo araya girdi. Güzel hamle. Tam da istediği yerde. Hedefini bulamadı. Szoboszlai. Can sıkıcı bir durum.
İki tarafın da aşırı güvenli oyunu ortaya kısır bir maç çıkardı.
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Evet, pek de isabetli olmadı. Daha iyi bir sonuç bulacak bir deneme daha gerekiyor.
Vieira alan yaratmakta mükemmel bir oyuncu. Top boşta kaldı. Şahane bir müdahale.
Akıllarında kontratak var.
Rakibini hızlıca geçti. Müthiş fırsat. Gullit. Thuram. Andres Iniesta. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Topu alıyor ve top ortada. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Makelele ön sezilerini devreye sokuyor. Ve vurdu. Şimdi geriye bakınca zaten muhtemelen sonuç vermeyecek bir girişimdi.
Evet, kendisi için hiç de kolay olmayan bir sorumluluk üstlendi ama yine de denemekten çekinmedi.
Lionel Messi topu aldı. İlerleyecek bir yol buldu. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. İyi yolladı. Kritik müdahaleyi yapıyor.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Manchester United için kontratak fırsatı. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Ekranlarının başına yeni geçen izleyicilere çok fazla bir şey kaçırmadıklarını söylesem yalan olmaz. Andres Iniesta, takımın dinamosu.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Thuram, kıran kırana enfes bir mücadele. Etkileyici adımlar, inanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Deniyor. Kullanacakları ikinci korner bu.
Önemli bir müdahale. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Zaman zaman ağır ilerlediği oldu ama fena bir ilk yarı izlemedik. Artık yeni fikirlere şans vermek için iyi bir fırsat. Evet, ilk yarı sona erdi.
Son saniyeleri nefes kesen bir ilk yarıyı geride bıraktık. Bu tempoyla ikinci yarıya başlarlarsa seyir zevki iyiden iyiye yükselecek demektir. Umarım öyle de olur.
Bu maçta gol dışında her şey var. 0-0. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Maçın ilk yarısında gol yok. Pirlo sola doğru bir top. Pele. Fırsat neredeyse orada. Fırsata dönüşebilir. Pele! Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Pele kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Etkili bir müdahale. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. İlerlemenin yolunu buldu. Messi güzel bir boşluk yakaladı. Korner. Değerli bir fırsat.
Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Yükseklere çıkıyor. Göz korkutan bir deneme. Geri dönmek zorunda kaldı. Sağ kanatta güzel performans. Messi. Ve müdahale etmeyi başardı. Hala 0-0. Bu maçın canlılık getirecek bir faktöre ihtiyacı olduğu kesin. Seri paslaşmalar. Messi. Güzel bir müdahale. İkinci yarının ilk 15 dakikası tamamlandı. Keyifli bir maç olduğunu söylesek yalan olur. En azından skor bu durumu yansıtıyor. Hala 0-0. Andres Iniesta. İleriyi gördü. Güzel koştu. Savunmayı alt etmeyi başardı.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Thuram. Defansın arkasına. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Büyük bir fırsat. Son vuruş.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Substitution on the field. Number 22, Messi. Number 10, Johan Cruyff. Coming on the field, number 21, Cantona.
Ani bir kontratak şansı.
Number 20, Zola. Substitutions taking place.
Sert bir müdahale. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Makelele kayarak müdahale ediyor. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Çok güzel okudu. Net ve isabetli paslar. Cannavaro
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
istediğini bulamadı. Topa ilk kim yetişecek? Bitirebilecek mi? Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Daha iyi paslar gördük.
Bir gözleri maç saatinde olsa da dengeli bir futbol oynamak bu dakikadan sonra en iyisi olmalı. Agresif hücum yaparlarsa kontratakla karşılaşabilir. Tamamen geri çekilirlerse de karşı takıma fırsat verebilirler.
İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici Eric Cantona! Çabasının karşılığını aldı.
Güzel karşıladı ama değil mi? Duran toplarda başarı ihtimalinin yarı yarıya olduğunu düşünüyorum. Bu seferki de çok büyük bir fırsat. Nasıl değerlendirecekler bakalım. Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Şut deniyor. Gol! Gol! Top ağlarda! Sonunda! Sonunda top ağlarda! Ve adrese teslim gönderiyor.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Batistuta! Muhteşem bir kurtarış.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Herkes iş başına. Kısa oynamayı seçtiler. Top arka direğe doğru gidiyor.
There will be 3 minutes added time.
Kaleci rakibin planını anladı. Ani bir kontratak şansı. Takım arkadaşlarının zorda kaldığında kafasını çevirdiği isim. Kaleciye dönüyorlar. Ve maç bitti. Oldukça gergin bir maçtı. Kazananı kaybedenden ayıran tek bir gol oldu. Andres Iniesta maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur.